Evet arkadaşlar. Nimbus Adası gördüğünüz üzere. Bisikletler. Dördüncü, dördüncü yıl. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün Emre kardeşimle birlikte size yeni bir nokta dokuz güncellemesini tanıtacağız. Allah'ın izniyle e, bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Bisiklet gelmiş. Haricinde arabaları istediğiniz şekilde şuradan e, eğer varsa, bizim bir tane var mesela, böyle sürükleyip koyabiliyorsun. Bende fazla desen olmadığı için biz fakiriz. Yapacak bir şey yok. Uaz'a giriyorsun, buradan böyle sürükleyip koyuyorsun mesela. Yani varsa mesela motosiklet iki tane vardı, koydum. Buggy'den üç tane vardı, üçünü de koydum mesela. İstediğin gibi şöyle sürükleyip bırakabiliyorsun. Böyle bırakabiliyorsun. Muhabbet bu arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni güncelleme herkese hayırlı uğurlu olsun. Livik ve e, Erangel'a geldi. Rütbesiz herhangi bir şey gelmiş mi? Arenaya bakalım. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan hepinize hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Renkli Nimbus Adası tanıtımına geçiyoruz hemen. Düşmanları vur ve ek bonus kazanmak için aynı renk jetonları topla. Takım arkadaşlarını vurarak sağlıkları tamamla. Uçan takım arkadaşlarını vurarak kurtar. Nimbus Adası'na ayrıldıktan sonra süre sınırı içinde taşınabilir dükkanı kullanarak malzeme al. Ama para biriktirebilirsek alırız. Kafalarını büyütmek için düşmanları vur. Kafaları belirli bir büyüklüğe ulaştığında düşmanlar uçmaya başlar. Renk değiştirme cihazını kullanarak renk değiştir. Aynı renk jetonlar Nimbus arasında belirli alanlara topluca ortaya çıkar diyor. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu an Emre kardeşimle birlikte incelemeye geçiyoruz hemen.
We will be taking. Be prepared.
Piramide atlıyoruz Emre. Mısır piramitlerine. Duydun mu? Evet arkadaşlar, Mısır piramitleri geri geldi. Bu sefer yerde değil, havada. Evet. Şu anda buraya inişimizi gerçekleştiriyoruz. Burada arkadaşlar kim olursa olsun herkes eşit şartlarda savaşıyor. Gördüğünüz üzere e, böyle elimizde bir U M P ile başlıyoruz arkadaşlar. Buradan renk değiştirebiliyoruz. İsteyen istediği rengi değiştirebilir. Sıkma lan. Sıkma. Mavi olduk mesela şu anda. Bakalım buraları bir inceleyelim. Efendim, gördüğünüz gibi lootlu, bol lootlu bir yer arkadaşlar. Bunlar mavi ile maviden alınca iki dört diye gidiyor. Vay. Bakalım bir altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Arkadaşlar böyle buradan işaret fişeği alabiliyorsunuz.
Marked a location.
yüz paraya, yüz para biriktirebilirsiniz. Rengini rengine toplarsanız iki tane veriyor. Rengi rengine toplamazsanız birer tane veriyor. Buradan M dört yüz on altı vesaire herhangi bir sipariş verebilirsiniz. Burada bayağı bir eklenti falan koymuşlar. Gayet güzel bir olay yapmışlar. Buradan böyle lootlayabiliyorsunuz.
Kask, mask, yelek, sekiz x dürbün ne varsa. Arkadaşlar piramitleri burası gördüğünüz gibi e, eski oyundan da hatırlarsınız. Aynı, birkaç olaycık gelmiş sadece. Şunlar, şunlar.
Düşman görüldü.
Evet, üst kata çıkalım. Şuradan çıkabiliyoruz. Tamam mı? Buradan üst kata çıkabiliyoruz. Bunun daha üstüne çıkabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Ee, deneriz. Deneyerek öğreniriz. Muhtemelen ilk atladığımızda en üstte oluyoruz ama bir deneyeceğim mi? Çıkalım. Çıkamıyoruz. Sanırım çıkamıyoruz. Deniyorum. Evet. Burada arkadaşlar şu olay çok güzel. Şu an burası bakta kaldı. Yani bakta olduğu için vurduğumuz e, şey olmuyor. Gel bana Emre. Gel bana, gel bana, buradan karşıdan gel. Arkadaşlar burada vurduğumuz, aldığımız killer e, sayılmıyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Emre'yi vuracağım şimdi, kafası şişecek. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Oo, yüz ifadeleri çok güzel. Emre şişti, uçuyor. Emre nereye gidin? Ulan oğlum nereye gidin? Uçuyorsun ha. Hemen ben de aşağı atlayacağım. Oo, burada renk değiştirme yerleri. Güzel, harita bu şekilde. Tamam. Şimdi biz aşağıda şu dört yazan yere gidelim. Allahu Ekber. Oo, para var. yirmi para oldu. Buradan açınca ne oluyor bakalım, bir açalım bir. Bekle. Bekle. He, arabaları tarıyor. Araba var bak. Önümde araba var diyor. Şurada araba var diyor.
Marked a location.
Bakalım var mı başka gözüken? Evet. Bu yakın civardaki arabaları gösteriyor. Araçları gösteriyor. Bu gayet güzel. Evet. Şu anda e, gördüğünüz üzere bu bu sarı yerler arabaların yerlerini gösteren yerler arkadaşlar. Şu sarı yerler arabaları gösteriyor. Hemen gel arabaya bin Emre. Evet, şimdi Quarry'deki dörde gidiyoruz arkadaşlar. Sonra şu dörde gideceğiz. Burada ne varmış onu merak ediyoruz. Bunu kimse çekmemiş. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Let's go. Oo, zıplama varmış burada. Mükemmel. Burada güzel fight çıkar. A K M en sevdiğimizden. Oo, bisiklet mi aldın? Bisikleti bırak. Bisikleti sen mi göstereceksin? Göster bakalım nasıl yapıyorsun? Bir daha bisikleti mi? Nerede var? Dur bakalım bir. Hadi bakalım bir. Aha, bir bisiklet daha var.
Marked a location.
Bisikleti işaretleyebiliyor musun?
I got supplies.
Daha bisikleti. Vay. Nereden kuruyoruz? Kullan dedim. Allahu Ekber. Hadi lan. Abi çok iyi ya. Evet arkadaşlar, Quarry'de daha yolculuğuna geçiyoruz.
De kaldıracağım.
Allahu Ekber. Tabi tuşlar çalışmıyor. Sadece sağ sol ve ileri gidebiliyoruz.
Turbo da var ha.
Turboya basıyorum şu anda.
Oha o ona.
Allahu Ekber. Oğlum bu çok iyi lan. Ses de vermiyor ha. Düşmanların yanında böyle ayarı veririz.
Oğlum bak öyle taşın üstüne falan zıplayamazsın ne biçim zıplıyor.
Parkur yapalım. Par parkur. Workout yapalım hadi. Oba. Oo. Allahu Ekber. Oğlum çok iyi lan.
Benim bisiklet bana geliyor.
Evet arkadaşlar, Quarry eskiden olduğundan daha güzel olmuş. Neden oğlum, ne oldu bisiklete? Lastiği patlıyor mu acaba? Canı bitiyor mu? Sür diyelim. Bisikletin canı yok ki. Free bisiklet arkadaşlar mükemmel olmuş. Bunu toplayalım abi. Tamam, bunu çantamıza koyduk. Oğlum bak burada bisiklet. Her yeri bisiklet arkadaşlar.
Oo baba burada zıplama da var.
E ooo çok güzel. Buradan zıplıyormuşuz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hop bak karşıya karşıya çıktım.
Ya önüme çıkma ya. Önüme çıkma ya. Evet arkadaşlar. Oo bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Özel malzemeler var.
Etkinleştir diyor. Oo müzik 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 açabiliyorsun.
Malzemelerimi aldın mı lan?
Özel malzemeler.
Ne verdi? Kardan adam verdi.
Nasıl kardan adam verdi? Göster bakalım bir.
Bak şimdi.
At yere bir.
Al bir tanesini bırakıyorum ben.
At bir tanesini at.
Attım.
At hadi, göremiyorum. Gözüm yok.
Bırakıyorum bırakmıyorum.
Kullan o zaman.
Kullanamıyorum ben.
Kullan.
Kullan yok oğlum.
E ne yapacak o kardan adamı?
Bilmiyorum. Sadece
Şunu açtım. Buradan bir şeyler çıktı. E burada da var bir tane. E bunlar ne?
bırakamıyorum da kullanamıyorum da.
E ne yapacağız? Bunu ben alamıyorum. Özel malzemeler çok geç kaldım diyor. Hep geç kalırız zaten. Etkinleştir. Oo, disko toplar falan yanıyor.
Şimdi nereye gidiyor?
Evet arkadaşlar, yıl dönümüne özel bir oyun. dörde gideceğiz. Şu şuradaki dörde gideceğiz. Frenler, kazıklama falan arkadaşlar. Alışverişte ne var? Oo, yüz paraya alabiliyoruz. Çok güzel. Gerçekten harika. yüz paraya buradan da alabiliyoruz. Tabi kit stoklu. Güzel parasını düşürmüşler. Groza'yı kaça koymuşlar mesela? Lan Groza yok. Ananı avradını. Neyse, M yirmi dördü otuz beşe düşürmüşler. Bu güzel. Bu güzel bir şey. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, burası da ayrı bir yer. Burayı da ben e, izlediğim kanalların hiçbirisi paylaşmamış. Ben sizinle paylaşıyorum.
Aha etkinleştir var.
Umarım ilk o... Niye etkinleştirdin oğlum? Dur bir şey kurcalama da ben tanıtayım ya. Buradan bir şey çıktı, dur. Oo, güzel.
Evet, iyi.
Bir de ben etkinleştirebiliyor muyum?
Ayak sesleri yok. Ha. Tamam.
Ne oldu? Oo. Yıldız falan çıkıyor. He. Silah falan veriyor yerine, loot veriyor. Burası da böyle bir muhabbet arkadaşlar. Bir tane dört burada var. Bir tane dört burada var. Bir tane burada var. Aslında her yere koymuşlar. Renkli kamp. Renkli meydana gitmiştik zaten. Araç radarına gittik. Nüfus odası. Renkli kampa geldik şu anda. Evet, renkli kamp da böyle bir yer arkadaşlar. Poz ver. Poz ver.
Güzel.
Poz ver. İyi fightlar döner burada ha. Alan buraya çektiğini düşünsenize. Şöyle. Güzel. Güzel fightlar çıkar ya.
Başladı. Savaş mı yapalım?
Yok, savaş yapmayacağım.
Tamam. Arkana dönüyorsun, tam arkana.
Evet. Arkamı döndüm.
on beş saniye boyunca koşuyorsun. Sonra bu tarafa doğru savaşıyoruz.
Tamam hadi.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam. Bir, başladık.
Hile bozan, bo bozuculuk yapan.
Yok, ben hiç dönme abi. on beş saniye.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
dört, altı, yedi,
sekiz, diğer drop bile.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on iki, on yedi.
Nereye gidiyoruz oğlum? <laughs> on beşte kalacaktık ya. Hadi.
Yap görevi arkamdan başımı Nerede?
Hadi.
Biz seni göremiyoruz ki.
Ben gördüm ki.
Ağacın arkasında. Ne?
Hadi de gene. Arkadaşlar bu hayatta golsüz birini aramaktan başka bir işimiz olmadı hiçbir zaman. Şimdi buradan birden çıkacak. Golsuzları vurmaktan çok sıkıldım.
Nerede?
Alan geliyor, bizi öldürür ha.
Ben bunu dejavu bak. Ay kardeşim.
<laughs> Güzel döndüm, vurdum.
Güzeldi.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın.
Ben niye vurmadım biliyor musun?
Beğenmeyi hemen hemen arkadaşlar şeye geçiyoruz. Şunu da şuraya bir şey yapayım ya. Hemen arkadaşlar. Oo, mükemmel.
Oh.
Hemen eğlence parkında bir de yarış yapalım Emre ile. Hadi bakalım. Oo, danslar falan çok şekil arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu güzel emeğe karşılık. Evet arkadaşlar, eğlence parkına da böyle giriyoruz. Böyle bir sinematik bir giriş yapmışlar. Neden takıldı bilmiyorum ama.
Hayır.
Evet şuna. Oo, uçuyoruz. Harika. Bunlar zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Ben
Anlatmaya gerek yok. Ah, yarışa giriyoruz. Girişte.
Ay çok heyecanlı. Geliyor. Ne o ne? Ay. Hızlandım.
E ben dönemiyorum.
Hakikaten ya.
Geliyorum. Arkadaşlar ufak bir kaza sonucu ara, oyun buga girmişti. Allahu Ekber. Şimdi Emre'yi tokatlama vakti.
Oo yarışa geri dön.
Yarışa geri döndük ve sürüyoruz.
Vay.
Allahu Ekber.
Araba ters döndü. Oo tamam. Gidecek, biz kaybedeceğiz. Ben de kaybettim.
Evet. Şu anda
Sen ne taraftan gittin? Üstten mi nereden? Bas bas bas. Aa, biz aşağı düştük.
A few moments later.
uçacağım, şimdi uçacağım. Evet arkadaşlar şu anda bu oğlum çok iyi. Geçemedik ya. Ee, bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni güncelleme herkese hayırlı uğurlu olsun.